Merhaba arkadaşlar. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok farklı bir örgü yapmayacağız. Biliyorum ki bu modeli herkes biliyordur. Yağmur damlası modeli adı verilen bu modelin çalışmasını hep birlikte yapacağız inşallah arkadaşlar. Yapımı çok kolay, inanın. Umarım sever ve beğenirsiniz. Zaten bildiğiniz için beğeniyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım şöyle robadan başlanmış ve değişik bir roba çalışması yaptım buraya ben. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer dilerseniz daha sonrasında bu roba çalışmasını da hep birlikte yaparız inşallah. Öncelikle bu bugünkü modelimiz bu yağmur damlası modeli olacak inşallah arkadaşlar. Onun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Şöyle bakın, küçük bir de modelimiz var. O da böyle göstereyim, onu da yakından göstereyim. Şimdi bunun nasıl yapıldığını hep birlikte öğrenelim inşallah. Şöyle bebe yünümüz, bebeklerimiz için yapacağımız için bir bebe yünümüz var. Tabii kendimize de yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlarım her bir boşlukta beşer tane ilmeğimiz var. Yani şuralarda beşer tane ve bir tane burada 6 tane, 6 artı 1 6 olarak devam ediyor. Yani 6 ve katları olarak. Ondan dolayı şöyle ilmeklerimizi atarak başlayalım. Küçük bir parça anlatalım. Fazla da sıkıcı değil. Zaten çok kolay bir model arkadaşlarım bu. Onun için kolay model arayanlara böyle bebeklerine, bebek örgülerinde kullanmak için yapabileceğimiz, biraz da nostalji yapalım istedim. Ondan dolayı bu şekilde bir modelle bugün huzurlarınıza çıkmaya karar verdim. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane atsak yeterli olacaktır. Şimdi bunu yaptığınız işin boyutuna göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, ilmeklerimizi bu şekilde attıktan sonra arkadaşlarım hemen ilk sırada başlayalım ki şey olmasın. Şöyle 1, Şu 2, 3 tane ilmeğimi aldım arkadaşlar. Tersten olan bir model. Yani arka tarafı şurada gördüğünüz gibi düz, ön tarafı terslerin içerisinde olacağı için bu şekilde yapalım. Üzerine alıyorum arkadaşlarım ve ikisini birlikte hemen üzerine aldıktan sonra hemen iki ilmeğimi birlikte örüyorum bu şekilde. Sonra araya 5 tane ilerliyorum. Yani bununla birlikte 5 tane olacak. 1, 2, 3, şöyle 4, 5 tane tersten ördüm. Daha sonra tekrar üzerine alıyorum ve ikisini birlikte arkadan alın arkadaşlar. Çok kolay. Şöyle hemen düz olarak alın. Sonra tekrar bu birinci oluyor. 2, 3, 4, 5. Üzerine alıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Bir de bu vardı, 5 oluyor zaten. Sonra bunu da kenar ilmeğinde kenarda kalsın. O şekilde devam edelim. Ve arka sırada burası modelimizin arka tarafı. Aynı şekilde arkadaşlar düzleri düz olarak örüyorum. Bakın bunları düz olarak ördüm. Şu kestiğim ilmeğim, yani ikisini birlikte aldığım ilmeğimi, onu da aynı şekilde düz olarak örüyorum. Ve bu bir tane arttırmış olduğumu ise tersten örüyorum. Ön tarafta düz olması için. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düzümü ördüm. Bir tane ters olarak örüyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar düz ters olarak ördüm ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi takıyorum. Şimdi ön tarafına, yani modelimizin önüne geldik. Hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ters olan ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Şöyle düz olan, arttırmış olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada 5 tane ters olarak örüyorum. Bir tane düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane düz örüyorum. 5 tane ters örüyorum.
Şöyle. Şimdi tekrar arkada da yine aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı aşırı derecede kolay olan çok eski ve bilindik bir model arkadaşlar bu. Bakın ters olarak örüyorum arka tarafı olduğu için. Şöyle ve ördüm geldim. Bir sıra daha yapıyorum bu işlemi. Yine 5 tane ters, bir tane düz, 5 tane ters. Şöyle yine bu arka tarafında da aynı şekilde gelip ön tarafa geldiğimizde bir yağmur damlası modelimizi daha kuracağız. Şöyle yapalım. Bakın gayet yapımı kolay olan bir çalışma arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlarım şöyle alalım. Şimdi iki tane, bakın bu ortada kalacak şekilde <clears throat> bu düz ördüğümüz ortada kalacak. İki bu tarafından, iki de bu tarafından yaptıktan sonra şöyle yapayım. Bunların hepsini şöyle ters olarak örüyorum. Kenarda olduğu için o önemli değil arkadaşlar. Onu hani kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın, bu düz örgüm. Düz örgümden sonra iki tane ters olarak örüyorum. Düz örgümü de bu defa ters olarak örüyorum. Haroşa olarak. Şimdi üzerine alıyorum. Şu ikisini, hemen önüne gelen ikisini arkadaşlarım şu şekilde aldım, ördüm. Daha sonra bunu bir, yani az önce altta yaptığımız işlem gibi bu birinci oluyor. 2, şöyle 3, 4 ve 5. 5 tane yaptıktan sonra yine üzerine alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. 1 oldu, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar üzerine alıyorum. İkisini birlikte örüyorum ve devam ediyorum. Zaten sona gelmiş oldum. Şimdi burada yine az önce yaptığımız gibi arkadaşlar kenardakileri örüyorum. Arttırmış olduğum ilmeğimi, sadece arttırmış olduğum bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arada 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tanesini düz olarak ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine ters olarak ördüm. 2, 3, 4, 5. Ve bunu ister ters olarak örün, ister düz olarak örün. O kenarda kaldığı için fark etmez. Ayarlamayı ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine bunu ters olarak, düz olarak örüyorum. Ve devam ediyorum. Aynı şekilde bir tane ilmeğimi düz, diğerlerini ters örüyorum. Şöyle yapalım. Bir daha gidip geleceğiz. Ve bir tane daha damlamızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şöyle hemen. Evet, bir sıra daha dediğim gibi. <clears throat> Şöyle aldım.
Ve tamamlamış oldum arkadaşlar. Bakın çok güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Bir dahaki yerimizi ise hemen bunun tam üstüne gelecek olan yere yapacağız. Onu da hemen başlayalım ve videomuzu sonlandıralım. Umarım anlaşılmıştır. Zaten dediğim gibi çok kolay bir yapıma sahip arkadaşlar. Şöyle bakın, iki tane ördüm. Hemen şu bir tane daha bu kenar olduğu için ördüm arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bu bir oluyor. Bu ters olarak devam ediyorum. Şöyle. Şimdi sayma 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapıyorum. 5 ve üzerine alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Hemen 1, 2, 3, 4. Üzerine alıyorum. 4, pardon 5, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane oldu. Üzerine aldım. İkisini birlikte aldım ve hemen devam ediyorum. Ve burayı da bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Burayı düz olarak da örebilirsiniz. Hani bir dahaki sırada ben sıra sonu diye fazla oraya önem vermedim. Evet ve böylelikle gördüğünüz gibi modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bu rengi bu. Bu renk de bu şekilde duruyor arkadaşlarım. Burada da gördüğünüz gibi zaten sarıda da bu şekilde duruyor. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.